Gözyaşları sere serpe uzanmış sahra üstüne. Akar yavaşça Fırat'a doğru. Hıçkırıklar arasında çocuk sesleri, gün boyu feryat ölüm üstüne. Ve çıplak güneşte yankı sesleri, kılıçlar vurulur kalkan üstüne. Bir güruh ki elinde şeytan üçgeni, üç yerden vurulur biri üstüne. Diğeri yalnız 3-5 kişidir, evinden uzak, yurdundan uzak. Öyle bir yer ki bela türetmiş, zalimden yana, mazlum üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli İmam Hüseyin aşıkları, El Mustafa Kur'an TV'nin hazırlamış olduğu Muharrem özel programında birbirinden özel, kıymetli misafirlerimle birlikte sizlerleyiz. Sizler ekranlarınız başında bizleri izlerken bizler de stüdyomuzda bulunan değerli konuklarımla beraber İmam Hüseyin'i anlatmayı ve Kerbela'yı yad etmeye devam edeceğiz inşallah. Her zaman olduğu gibi bugün de misafirlerimi sizlere takdim ederek başlamak istiyorum izninizle. Eğitimci Sayın Zehra Elmas Hanımefendi ve İlahiyatçı Sayın Fatime Tuncay Hanımefendi, hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Yoğun programlarınız içerisinde bizleri kırmayarak programımıza teşrif ettiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sevgili Ehl-i Beyt dostları, bugün Hazreti Zeynep'in Kerbela'daki konumu ve Kerbela'da kadın olmak hakkındaki konulara değineceğiz. Çok önemli bir soru olan ve sıkça akıllara gelen neden İmam Hüseyin Aleyhisselam Kerbela'ya giderken yanında ailesini de götürdü sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Ve aynı zamanda Kerbela'nın şahitleri Hazreti Zeynep ile Kerbela'nın diğer kahraman kadınlarını da anlatmaya çalışacağız. Sözü daha fazla uzatmadan ilk sorumuzla Fatime Hanım'la başlamak istiyorum.
Fatma Hanım, neden İmam Hüseyin Aleyhisselam Kerbela'ya giderken ailesini de yanında götürdü? Çünkü sonuçlanabilecek olan Kerbela olayını zaten biliyordu. Doğduğundan beri Peygamber Kerbela hadisesini, Kerbela'da vuku bulacak olayları zaten kendisine anlatmıştı. Peki bunu bilmesine rağmen neden Kerbela gibi bir yolculuğa çıkarken yanında ailesini, çoluk çocuğunu da götürme gereksinimi duydu? Buyurun sizden dinleyelim lütfen.
Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnel Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Sorduğunuz soru ve tarih boyunca çok fazla sorulmuş bir soru. Yani İmam Hüseyin zaten imam olması hasebiyle biliyordu. Yani ilmi vardı ki kendisi gidip şehit olacak ve kadınları, kızları ve çocukları esir olacaklar. Zaten bunu İmam Hüseyin'in bildiğini kendi sözlerinden anlıyoruz. Diyor ki Allah-u Teala beni şehit olarak görmek istiyor ve sizleri esir olarak görmek istiyor. Bu soru tarih boyunca sorulmuş ve cevap aranan sorulardan bir tanesi. Tabii ki bunun hikmeti var. Yani eğer bir imam bir iş yapıyorsa mutlaka bir hikmet üzere yapmıştır. Kendiliğinden veya kendi nefsi için hiçbir şey yapmaz imamlar. Bunun çok güzel sebeplerinden bir tanesi, yani ufkumuzu açacak sebeplerinden bir tanesi, eğer sadece erkekler Kerbela'da olsaydı biz şimdi Kerbela'yı belki de konuşuyor olmayacaktık. Yani kadınlar olarak kendimize oradan bir ders çıkarmamış olacaktık. İmam Aleyhisselam Kerbela'nın bir cinsiyeti olsun istemedi. Yani sadece erkekler gitseydi, bir kıyam yapsaydı ve erkekler zafer kazanmış olsaydı bu erkeklerin zaferi olacaktı. Kadınların bu kıyamda hiçbir rolü olmayacaktı. Ve bizler de belki ondan bahsetmeyecektik. İmam kadınların da bu zaferde, toplumsal meselelerde, velayet meselelerinde, rehberlik meselelerinde kadınların da rolü olsun istedi. Yani kadınlar kendini geriye çekmesin. Günümüzde de mesela mazlumların yanında olunacağı zaman kadınlar da orada bir rol oynasın istedi. Yani kadınlar da erkeklerle omuz omuza, hidayet ve önderlik meselelerinde erkeklerle omuz omuza olsun istedi. Böyle bir kıyam yapmak istedi. Yani sadece erkeklere has olmasın, kadınlarla birlikte olsun. Bunun diğer sebeplerinden bir tanesi, tabii ki sadece sebebi bu değildi. Kerbela bir mektep olduğu için buradan biz birçok şey öğreniyoruz. Yani Kerbela'nın bütün boyutlarını incelememiz lazım. Her boyutuyla bakmamız lazım. Nasıl ki İslam dini, İslam yetiştirme dini ise İslam dini kamil bir insan istiyor. Kamil bir birey istiyor. Kamil bir erkek ya da kamil bir kadın istemiyor.
Kamil bir insan istiyor ve biz bunu Kerbela'dan öğreniyoruz örnekleriyle birlikte. İkinci sebebi de Ehli Beyt'in, Ehli Beyt hanedanında yetişmiş olması hasebiyle namus kavramına çok düşkündü. Ve Emevilerin öyle bir şeyi vardı ki namuslara el uzatacak kadar aşağılık bir teorileri vardı yani. O yüzden İmam Aleyhisselam kadınlarını ve kızlarını yanlarında götürdü ki geriye kalanlar eziyet çekmesinler. İmam ve yanında ashabı çünkü erkekleri gitmiş olacaktı. Geride kalanlar orada bir eziyete düçar olabilirlerdi.
Maruz kalmasın.
Evet, maruz kalabilirlerdi. Tabii bunun siyasi bir yönü de vardı. Emeviler düşmanlarını sürekli bozgunculuk çıkaran, fesat çıkaran insanlar olarak tanıtıyorlardı. Muaviye değil miydi Hazreti Ali'ye lanetler okutan, yani Hazreti Ali'yi fesatçılıkla suçlayan? Yezid de aynı zihniyete sahipti. Ehli Beyt'i, İmam Hüseyin'i fesat çıkaran birisi olarak, bozgunculuk çıkaran birisi olarak suçluyordu. İmam Hüseyin Medine'den ayrılacağı zaman kendisi söylemişti. Dedi ki ben fesat çıkarmak veya bozgunculuk yapmak için buradan gitmiyorum. Yani insanlarla bunun için savaşmıyorum dedi. Eğer böyle bir niyetim olsaydı ben dedi İslam dini daha diri kalsın, İslam dini unutulmasın, dedemin dini devam etsin. Ben insanlara emri bil maruf yapmak için Medine'den ayrılıyorum.
Bu yolculuğa çıkıyorum.
Evet, bu yolculuğa çıkıyorum. Eğer böyle olmasaydı kadınları, kızları, çocukları kendimle birlikte götürmezdim. Yani kim savaşa giderken yani fesatçılık çıkarmak istese kendinden başka kimseyi düşünmez. Yani der ki geride kalanlar kalsın en azından. Ben gidip kazanacağımı kazanayım, ganimetlerimi kazanayım, toplayayım, geleyim, geride kalanlara bir faydam olsun. Ama İmam Hüseyin Aleyhisselam fesat çıkarmamak için gittiğini insanlara ispat etmesinin sebeplerinden biri de kadınlarını yanlarında götürmesiydi. Bir diğer sebep de kadınların kendilerinin de gitmek istemesi. Yani Ehl-i Beyt'e mensup kadınlar ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'la yola çıkan kadınlar o kadar yüce basirete sahiptiler ki yani onların gözleri çok açıktı, yani kalp gözleri de açıktı, basiretleri de çok yüceydi. Onlar da biliyorlardı Müslim bin Akil'in şehadet haberi geldiğinde veya Medine'den yola çıktıklarında, Mekke'ye vardıklarında Hürr'ün onların yolunu kestiklerini biliyordu. Keseceklerini, yani Hürr'ün ordusuyla birlikte İmam Hüseyin'in yolunu keseceklerini biliyordu. Bırakın Medine'yi geri dönmeyi düşünmeyi, yani imamlarını asla bırakmak istemediler.
Yalnız bırakmayı bile akıllarından geçirmediler.
Evet, akıllarına öyle bir şey hiç getirmediler.
Hatta Abdullah bin Abbas diyor ki İmam Hüseyin'e siz gidiyorsunuz bari bunları yanınızda götürmeyin. Yani kadınlar, çocuklar, kızları yanınızda götürmeyin. Kadınlardan bir tanesi ona hitaben diyor ki sen nasıl olur da bizden bunu istersin? Yani sen imamımızın bizi bırakıp gitmesini mi istiyorsun? Asla diyor, Allah'a andolsun ki biz imamımızı yalnız bırakmayız. Yani böyle de bir imana, böyle de bir itikade sahiptiler. Yani basiret gözleri o kadar açıktı ki sonucu ne olursa olsun onlar imamlarını yalnız bırakmak istemediler. Bu yüzden İmam Hüseyin Aleyhisselam da onları yanında götürmek zorunda kaldı.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Anlatımlarınızdan aslında şunu da çıkarabiliriz. Eğer o gün Kerbela'da imamın yanında Hazreti Zeynep ve diğer kadınlar olmasaydı belki de bugün günümüzde Kerbela bir isyan savaşı olarak da lanse edilebilirdi.
Evet. Evet, unutulmuş olabilirdi yani şimdi.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Zehra Hanım, size bir soru iletmek istiyorum. Fatıma Hanım, imamın neden Kerbela'ya kadınları, kız kardeşlerini, kızlarını, hakeza yanında bulunan diğer ashabın işte anneleri olsun, eşleri olsun, bunları neden yanında götürdüğünü çok güzel ve özet bir şekilde bize anlattı. Peki size sormak istiyorum. Kerbela'ya gelecek olursak eğer, Kerbela kıyamında kadınların konumu ve bu konumlarındaki rolleri neydi? Buyurun sizden dinleyelim lütfen.
Euzu billahi min şerri şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya Ebu Abdullah ve alel ervahilleti hallet bifinaik. Aleyke minni selamullahi ebeden ma bagîtu ve bagiyel leyli ve nehar. Ve la cealehullahu ahirel ahdi minni li ziyaretikum. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Öncelikle içinde bulunduğumuz bu ezalı günleri tüm ekran başında bulunan izleyicilere ve sizlere tesliyet arz ediyorum. Allah inşallah bu günlerde gözyaşlarımızı bol eylesin diyerek cevabıma başlıyorum. Öncelikle Fatıma Hanım'ın da buyurduğu gibi Kerbela'da kadınlar az sayıda değillerdi. Bunlardan bazıları Ümmü Gülsüm, Ümmü Veheb ki kendisi Kerbela'da şehit olan tek kadın veya ilk şehit olan kadın olarak tarihe geçmiştir. Ondan sonra Hazreti Rugayye, yani Hazreti Hüseyin'in çocukları Hazreti Rugayye, Hazreti Sakine, Hazreti Zeynep selamullahi aleyhe, Akile-i Arap gibi şahsiyetler de Kerbela'da bulunmaktaydı. Burada kadının o zaman rollerine değinebiliriz. Çünkü neden bu kadar çok olduğu insanın aslında kafasında oluşan bir sorudur. Burada öncelikle kadınların siyasi rollerine değinmek istiyorum. Geçmişten günümüze çoğu insanın fikrinde şu oturmuş, maalesef yanlış ama oturmuş durumda. Kadınlar arka planda kalmalı, bazı konularda hiç ağzını açmamalı, sanki hiç siyaset yapamaz gibi görülmekte. Yalnız İslam'a baktığımız zaman Hazreti Zehra selamullahi aleyhanın babası döneminde kendi başına ne kadar İslam'ı savunduğunu görüyoruz. Babasından sonra Fedek için ne kadar İslam'ı savunduğunu, tek başına bu hareketi başlattığını görmekteyiz.
Evet,
Hazreti Zeynep selamullahi aleyha da annesinin çıkmış olduğu bu yolu izleyerek Kerbela'da, hatta Kerbela'dan sonra da bu konuda bize örnek olmuş bir şahsiyettir. Çünkü İslam bize hakla batılın olduğu yerde, vilayetle rehberliğin olduğu yerde, kısaca dinin hakim olduğu yerlerde eğer savunulacak bir durum varsa mutlaka kadınların meydanda olmasını bizlere emretmiştir. Dolayısıyla Hazreti Zeynep selamullahi aleyha gerekse Yezid'in sarayında yaptığı konuşmasıyla veya cihat meydanına gelmesiyle kadının arka planda kalmaması gerektiği yerde hatta kendi kardeşine, imamının nasıl ki yanında oldu, insanların da bu şekilde hakkı savunmak için zaman imamını tanıması ve arkasında olması gerektiğini bizlere öğretmiştir. Ve buradan çıkarılacak bir ders daha vardır. O da şudur ki aslında insan iffetini, hayasını, namusunu koruyarak aynı zamanda nasıl meydanlarda olabilir? Yani bu ikisi nasıl yan yana yürütülebilir? Bizim için çok güzel bir örnek olmuştur diyebiliriz. İkinci maddeye geçiyorum. Burada da kadınların cihada katılması. Bildiğimiz üzere bazı kadınlar vardı ki hem kendisi cihada katılmıştı hem cihada katılmak istemeyen eşlerini, belki de korkan, belki de gerek duymayan eşlerini bu konuda razı etmiş ve cihada getirmiştir. Veya razı etmek için elinden geleni yapmıştır. Bu şekilde kadınların cihada katıldığını görmekteyiz. Bu da onların rollerinden ikincisi. Üçüncüsü ise ilahi sınırları gözetmek. Düşman ordusu geçmişte de olduğu gibi o zaman da yine kadınların iffeti için elinden geldiği kadar sınırlama getirmek, onlara engel olmak, yani Allah'ın emirlerini ezmek için elinden geleni yapmaya devam ediyordu. Yalnız Hazreti Zeynep selamullahi aleyha ki peygamberin kendi torunudur. İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in bacısıdır. İmam Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın kendi öz güzel ahlaklarıyla yetiştirmiş olduğu bir hanımefendidir. Kendisi hiçbir zaman bu iffetini kenara koymamış. Hatta %100 derecede Allah'ın emrettiği en iyi şekilde iffetini korumuş ve savaş meydanında imamına yardımcı olmuştur. Dördüncü madde olarak da şehadete hazır evlat yetiştirmesi. Aslında çok önemli bir şey bu. Çünkü hem burada Kerbela kadınların arasında bulunan annelere özellikle değinmek istiyorum. Çünkü burada daha çok vazife onlara düşmekte. Hem dediğim gibi eşlerini razı etme konusunda, hem çocuklarını imamını tanıma ve zamanının imamını tanıyarak büyüme ahlakıyla bunları büyütmeleri çok önemli bir vazifeydi. Şöyle ki eğer güzel bir şekilde eğitmezseydi, imamın zaten az kişi vardı orada. İmamın yaranı olarak daha da az kişi olacaklardı. Orada bulunan küçük yaşta çocuklar da vardı meydana çıkmak isteyen, örneklerini daha sonra verebilirim.
Daha sonra imamın yanında aynı safta savaşmak isteyen erkekler vardı. Bunların hepsinin destekçisi bu kadınlar olmuştur. Bu evlatları sonuçta bir anne yetiştirmiştir. Bu konuda da büyük zahmetlerini görmekteyiz. Bunun yanı sıra kıyamın iki boyutundan bahsetmek istiyorum. İmam Hüseyin Aleyhisselam kıyamının iki boyutu vardır. Birincisi Allah yolunda şehit olmak, şehit düşmek. Yani burada şehadetin makamını konuşmaya gerek yok. Çünkü herkesin bildiği bir şey ve Allah'ın yanında en sevilen derecelerden biri de zaten şehadet derecesidir.
Şehadettir.
Bunu biliyoruz. İkinci olarak ve en çok üstünde durmak istediğim konu ise Kerbela'ya İmam Hüseyin niçin gitti ki Fatıma hocamız buna değindi. Bunun mesajı neydi? İlahi bir mesajı olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Bu neydi? Asıl kadınların orada bulunma vazifelerinden biri de bu mesajı insanlara iletmekti. Gerek Aşura'dan önceki zamanda, yani kafile yola çıkmadan önce olsun, gerek kafile yoldayken, gerek kafile oraya vardıktan ve savaş olduktan sonra bile kadınların burada en büyük görevi mesajı iletmekti. Kerbela'da İmam Hüseyin niçin kıyam etti? Niçin düşmana baş kaldırdılar ve bu savaş oldu ve İmam Hüseyin şehit düştü? Bunu en güzel şekilde ulaştırmak Hazreti Zeynep ve diğer kadınların göreviydi.
Kadınların görevi.
Çünkü şunu söyleyebiliriz. Bayanlar hepimizin bildiği üzere duygusaldır. Ve duygularını yoğun şekilde yaşarlar genelde. Mesela kadınlar burada eşlerini kaybetti, çocuklarını kaybetti, imamını kaybetti maalesef ki. Oturup buna ağlayabilirlerdi eğer duygularına yenik düşselerdi. Ama onlar iman olarak o kadar güçlü derecedeydiler ki bunu yapmak yerine vazifeleri olan mesajı iletmeyi kendilerine bir rol edindiler ve Kerbela sonrasında gerek Kufe'ye gittiklerinde gerekse Şam'a gittiklerinde bunu yerine getirdiler. Ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kızından örnek vermek istiyorum. Ümmü Gülsüm Kerbela'dan artık esir olarak Kufe ve Şam'a götürülürken güzel beyana sahipti kendisi ve orada Şimre yanlarında getirilen kesik başları aralarında dolaştırmamalarını, öne almalarını bu vesileyle topluluğun kesik başlara bakması ve onlarla meşgul olarak Ehl-i Beyt'in namusuna çok göz dikmemelerini istedi. Yalnız maalesef Şimr ki habis biriydi. Bunu asla dinlemedi ve tam tersine başları da mızraklara takarak daha da aralarda gezdirmesini istedi. Ki daha fazla eziyet olsun diye. Çünkü o zaman zaten Kufe'nin insanları kötü insanlardı. Yükseklere çıkıp kum atmaya çalıştılar, toprak atmaya çalıştılar, eziyet etmeye çalıştılar.
Ve Şimre dedi ki bizi Şam'ın o büyük kapısından, herkesin toplandığı, cemiyetin çok olduğu kapıdan götürme. Bizi daha sakin bir yerden götür dedi. Yalnız Şimr tabii ki bunun tam tersini yaptı ve o kapıdan götürmek istedi. Bunu Hazreti Sakine öğrendi ve Şam'a vardıklarında Sehl adında bir sahabi bunların yanına gelerek siz kimlersiniz diye sordu Hazreti Sakine'ye. Hazreti Sakine selamullahi aleyha cevapta biz peygamberin torunlarıyız diye cevap verdi ve o da bir isteğiniz var mı diye sordu. Ve en sonunda Hazreti Sakine selamullahi aleyha evet bir isteğim var. İşte söyleyin düşmanlara en azından bu kesik başları önlere götürsünler ki insanlar bize çok bakmasın diye buyurdu ve o sahabi de onlara yardım etti. Düşmanla konuştu. Bir miktar gümüş karşılığında 300 veya 400 gram gümüş karşılığında kesik başları önlere götürdüler ve bu şekilde biraz daha Ehl-i Beyt'in namusuna biraz daha gözlerini dikmesine engel oldular. Ve yine Ümmü Gülsüm orada bulunan düşmanlara kınamalarda bulundu. Onların ne kadar yanlış yaptıklarını anlatmaya çalıştı. Onların bu yaptıklarının cezasının öbür dünyada kesinlikle göreceklerini de onlara bildirdi diyelim ve sorunun sonuna gelelim. Başka soru varsa ben cevaplayabilirim.
İkinci bölümde devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ederim bu az ve öz anlatımınızdan dolayı. Değerli Ehl-i Beyt dostları, kısa bir aranın ardından tekrar devam edeceğiz.